Ah, selam Taceddin.
Selam Perihan, sen sormadan söyleyeyim, Dudu yok.
Aa, yok mu? Nereye gitti?
Kızlara gitti.
Kızlara. Niye?
Sordum ama söylemedi. Birazdan Perihan gelir, ondan öğrenirsin dedi.
Vay.
Nasıl yani vay?
Demek Periliçe'nin 2005 sihir kitabını dağıtacağını duymuş. Onu gidip hemen kızlara yetiştirecek. Tam tahmin ettiğim gibi. Kitabı alabilmek için geçen yıldan sıraya girmişsin. Sen ne şeytansın Dudu.
Peki ne özelliği varmış bu kitabın?
Hayatım şimdiye kadar yapılmamış sihirlerle dolu.
Ha, iyi sihirler mi, kötü sihirler mi?
İyisi de var, kötüsü de var.
Ha, peki benim anlamadığım bir şey var. Periliçe hem perilerin sadece iyi sihirler yapmasını istiyor, hem de çıkardığı kitaba kötü sihirler koyuyor. Bu ne periz, bu ne lahana turşusu Perihan?
Bilerek yapıyor hayatım, bazı perileri sınamak için.
Nasıl yani?
Yani bu periliçenin aklı kötülüğe, şeytanlığa çalışan bazı periler için hazırladığı bir tuzak. Her yeni yıl kitabında bunu yapar. Kitabı dağıtırken hangi perilerin aldığını kaydeder. Sonra...
Sonra da Dudu gibi periler bu tuzağa düşüp kötü sihirler yapınca onları yakalar ve cezalandırır.
Evet, aynen öyle.
E bunların bir tuzak olduğunu Dudu bilmiyor mu?
Hayır, bunu Betüş, Eda, benim gibi iyilik sınavını çoktan geçmiş bazı periler ve periliçe biliyor. Aman sakın Dudu'ya söyleyeyim deme ha. Sır.
Aman sakın Dudu'ya söylemem ha, sır.
Neyse, madem Dudu kendisi gibi kötülük peşinde olan perilerle sıraya girecek, onunla birazdan gökyüzünde buluşacağız. Kitap Betüş'le Eda'yı kocasından ayırmaya yarayacak olan bir sürü sihirle dolu. Eminim Dudu şatoya döndüğünde en azından bunlardan bir tanesini deneyecektir.
Öyle bir şey yaparsa sana haber veririm Perihan, merak etme.
Sağ ol Taceddin'cim. Hoşça kal.
Burnuma neden kötü kokular geldiği şimdi anlaşıldı. Ah Dudu, gözüm üstünde.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.